Hep biz arkadaşlar, evet, bugün Minecraft'a devam ediyoruz ve bugün yapacağımız şey aslında basit. Köylerimiz burada. Daha demin bir iskelet saldırı ya, evin içinde iki tane iskelet çıktı. Biz bugün bir sandık daha yaptım gençler. İksir sandığı. Önce şunları bir ayarlayalım ben. Ayarlayayım hemen iki dakikada. Ee, şöyle dört tane yeter. Biraz kalsın ne olur ne olmaz diye. Bir tanesini koyduk. Üç tane yük de orada kalsın. Bugün iksir yapacağız abi. İksir ama yapacağız ama nasıl yapacağım hakkında bir fikrim yok. Bunu duruma göre bakacağız abi. Hadi bakalım. Sen ne yani köylü? Şu hepsini su şişesini çevirelim abi. Bol bol on iki tane şişemiz olsun. Hadi bakalım inelim aşağıya. Şimdi gelelim buna üç tane koyalım. Benim derdim aslında ne yapmaktı? Şöyle hepsini bayağı şişemiz var. Yani sıkıntı artık yoktur diye düşünüyorum. Şimdi ne yapsam hakkında hiçbir fikrim yok. Ama benim bildiğim Nether Wart da galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane Nether Wart koyduğumuz zaman bunlar şey dönüşüyorlardı. Gerçi biz dokuz tane koyduk ama yani bunlar galiba bir etkisiz bir şeye falan dönüşüyorlardı. İksir yapmak için ilk adım buydu galiba. Minecraft'ta da iksir yapımını benim bir tane çok videosunu çekmediğim güzel bir survival oynamıştım. Onda yapmıştım. Şimdi hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum ama evet, Sakar iksir oldu. Şimdi bunun işimiz kalmadı artık. Şimdi benim barut için, yani patlayıcı bir şey için barut lazım. Öyle bir şey yapmayacağım ben. Şimdi nasıl yapıldığı ile ilgili bir fikrim yok. Yani rastgele şu an büyü yapıyorum bu arada. Bakalım ne olacak örümcek gözü koyduğumuz zaman. Galiba zehirli bir şey olacak ya. Yani bana ne malzemeleri lazım bu konularda unutmuşum yani. Biraz unuttum. Nasıl iksir yapacağımla ilgili pek fazla bilgim yok. Zehir olursa kullanabiliriz belki ama. Evet, zehir. Ben redstone gerekiyor tabii ama bir de şöyle bir şey yapalım. Bunlar yarıyor mu? Böyle bir şeyler hatırlıyorum ben ama. Evet, yarıyormuş. Bunlar ne yapacak acaba? Deneyelim biraz, karıştıralım abi. Aslında benim yapmak istediğim şeyler biri gece görüş iksiri. Onu yapabiliriz. Suda nefes almayı yapabiliriz. Onlar ya daha çok. Bir de bu şeyleri düzeltmek için. Ne oldu bunlar? Aa, zehir iki oldu. Bu level arttırıyor. Evet, bu seviyesini arttırıyormuş. Peki magma kremini kullansak? Çok yokmuş bizde ama. He, magma kremini şimdi kullanamıyoruz. Şimdi bu zehir iki. O zaman şöyle bir şey yapalım. Barut da koyalım bir tane.
Patlayıcı iksir yapsın bize. Şimdi bu sayede e, köylüleri düzeltebiliyoruz. Aman böyle mi oluyordu bunu bilmiyorum. Bunu bir araştıracağım video dışında. Bu bölüm iksir yaptık. Biraz köylülerle ilgilenebilirim. Onlara bakabilirim. Üçü de patlayıcı iksir olsun. Ne olur ne olmaz üç tane iksirimiz olsun istiyorum. Evet, patlayıcı zehir iksiri. Ama sanki bu böyle yapılmıyordu ya. Şunları alalım hemen barutlarımızı. Sanki bu böyle yapılmıyordu. Elimdeki tüm malzemeleri kullandım ama ben. Oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Bir de altın elma yapmam lazım. Ee, elmalarımız zaten bol bol var. Şu on üç tanesini alayım hatta. Şimdi madenlerden biraz altın da alabiliriz. Ya da şunlar yetiyor mu lan acaba? üç tane buradan oldu, tamam. Şunları aldım. Bana dört tane altın elma yetecek. üç, dört. Aynen dört tane altın elma yeter. Elma konusunda sıkıntımız yok. Altın konusunda biraz sıkıntımız var ama. Lan dur, yanlış yaptık. Ama artık bundan sonra zümrüt anlamında bir sıkıntı olmayacak. Şimdi iksir anlamında ben şu altın elmaları ve şu iksirleri buraya koyuyorum abi. İksir daha bulmuştuk sanki biz, değil mi? Aynen. Ateşe dayanıklı. Bu bayağı iyi bir iksir. Bunu ben şuraya koyayım. Tamam, artık olduğunu düşünüyorum. Her şey tamamdır abi. Abi kapı niye açık ya? Bunu hep... Aa, bizim diğer köylü büyümüş. Bu ne almış peki? Sen meslek almadın değil mi? Dur sana mesleğini vereyim ben. Köylülerle ilgilenin bir yandan ama yokmuş. Doğrudur, tamam. Köyden gidip getireceğiz onu. Bizim yaptığımız demir gol nereye mi nereye gidiyor lan bu? Seni ayarlıyorum ben bir dakika. Nerede bu şimdi? Köyün ortasında bir yere koymuş olmam lazım benim bunu. Bunun mesleği yok. Lan doğru lan, buna da verebiliriz meslek. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Biri gördü mesleğini ama almadı, bir dakika. Al şu mesleği lan. Onu niye almıyor ha? Aldı şimdi. Her gece olduğu için yatıyorlar.
O bizim ne kadar çok çiftçi köylümüz var lan. Bakayım yatak sayısı da oluyor muymuş? Yalnız bunlar... Abi sizin bana buğday satmanız lazım ya. Olmuyor aga. Biz de yatalım bari, uyuyalım. Bugün iksir yaptık ya. İksirleri falan ayarladım. Biraz köylü düzeltmem lazım benim. Ha bak gitti, bu gitti. Mesleği alan gitti. Abi bu da... Kardeşim sen beni delirtmeden hemen. Ne yapacağım biliyor musun şimdi? Şöyle koyayım ben. Heh, buğday işte ya. Bu kadarsın yani. Çok güzel. Bir tane buğday köylüsü kalmıştı. İki okçu. Bir tane buğday köylüsü ayarlamıştık. Bir tane daha yapmam lazımdı. Onu da hallettim. Bu kapı niye sürekli açık duruyor? Oğlum bu ne lan? Köylüler dolup dolaştı buraya ya. Abi. Sıkıntı olaylardan biri şu. Ben sizi salayım ya. Ha? Şöyle yavaş yapayım. Kırıl. Size salayım ben. Aynen yedide kırılıyormuş. Tamam siz bir gidin beyler. Şu evden mi gidin lan? Oğlum sabah oldu lan. Benim yatağımda niye yatıyorsun? Köylümü it, kedimi ittiriyorsun. Ö- ö- öldürürüm lan seni. Bunlar niye yatıyorlar abi? Sabah olmadı mı? Yedi ayaklısın biliyor musun sen? Neyse kedimiz burada kalsın. Sorun değil o kadar. Veya seni ben altta koyardım da tamam. Siz buralarda takılıyorsunuz zaten. Tekneye gerek yok. Şu an için güzel olduğunu düşünüyorum. Tekneleri mekneleri şuraya atayım ya. Çok gereksiz şeyler üzerinde barınmasın. Abi serveti çıkarmamız lazım köylülerin birinden. Aslında onu da deneyebiliriz. Boşta bir köylü bulabilirsem eğer biraz büyü, büyü arayışına geçelim abi. Köylülerden devam. Ama sen şimdi aşağı geleceksin değil mi? Sen beni sinir edeceksin. Ne takısı köylüler ya. Siz, size güvenim tam. Şimdi köylüler burada. Meslek almayan kim? Bu tarımcı. Bu da meslek almış. Abi meslek almayan köylü yok mu lan? Niye hepsi bunlar tarımcı lan? Sen buğdaysın, sana bir şey yapıp demeyeceğim. Oğlum bu köylüler kafayı yemişler. Tamam bunun da mesleği var. Aa bunu yok, bunu yok, bunu yok. Gel şuraya gel. Bakalım şu çatılarda dolaşalım ya. Burada dolaşıyor bazen köylüler. Ha lan biz köylülerin bazılarını buraya sakladık.
Peki böyle takas yapabiliyorlar mı? Meslek alabiliyorlar mı? Alamıyor. Aldı. Takas yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Süper. Tamir ama yirmi iki zümrüt çok ya. dokuz zümrüte yönlendirme yok. Şu an için işimize gelmez. Bir de bir tane daha var. Nerede lan o? Alır mısın mesleğini ha? sekiz zümrüte yö-, yine yönlendirme. Oo. Şöyle biraz denemek istiyorum. Bu arada tekne oturtmak daha mantıklıymış. Bu arada okçulardan biri buradaymış. Çok fazla okçu yaptık biz. Bu olmaz kardeşim, bu olmaz. Abi sen niye, niye böyle bir papaz aldın lan? Gel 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 gel. Gel kardeşim gel. Sana devam. Güç beş, on sekiz zümrüt. Şunu bir kıralım da. Bunlar kafalarına göre takılsınlar. Bunlar gitsinler. Abi yalnız güç beş, on sekiz zümrüt çok güzel ama sanki bu vardı ya. Sen burada kalabilecek misin? Biz seni şöyle otursak. Aynen. Senin de mesleğin yok mu? Gel. Geç lan mesleğini al. O mesleğini alsana. Tamam boş ver. Çok köylü oldu lan, kafayı yiyeceğim. Bakalım güç beş, on sekiz zümrüt böyle bir köylümüz var mıydı bizim? Tutsak etmiş miyiz? Biri şuydu. Ya da buradan bunu, ben bunu göremiyorum. Şu pencere açalım. yirmi üç zümrüt. Ayartma üç tamam. Bu güç beş olan bu değildi. Diğeri de burada. Seni şöyle bir kırayım ben. Reis. Yaklaşsana oğlum buraya. Bak kafayı yedirecek bana ya. Şimdi bunun neymiş? on sekiz zümrüt güç beş. Güç beş var bizde ya. Güç beş var bize gençler. Olmaz o yani. Oğlum bu ne lan, yalnız köylü gibi. Tamam devam.
Senin işimiz daha bitmedi reis. İşte şöyle kalsın. Yani güç beş güzel büyü verdin ama şu an için ihtiyacımın olmadığı bir büyü verdin. Ha, ile önünde mi olması lazım ya? Şimdi şöyle şeyini ilerletebilir miyim ben? Neyse. Al bakalım büyünü. Aa, olmaz. Olmaz. Videoyu çok uzatmayacağım gençler. Bir tane rastgele bir güzel büyü versin. İstediğim benim servet üç aslında şu an için. Ee, kolay aslında o ama bakalım bir tane büyü çıkartabilecek miyiz? Video biraz fazla uzadı biliyorum. Bakalım artık bir şey vermiştir. Ben videoyu durup geliyorum gençler. Evet gençler, düşüş üç verebildik. Şimdi burada bitirelim o zaman videomuzu. Evet, köylüler konusu bugün nerede? İksir miksir konusunda nerede? Bugün yine çalıştık. Yarınki bölümlerde aynen devam edeceğiz. Şimdi bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.